Arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Bu ünitede neler öğreneceğiz? Her zaman gittiğimiz fırın, süpermarket, okul, eczane, bunların İngilizcelerini öğreneceğiz arkadaşlar. Bakalım nasılmış ve okunuşları nasılmış bu kelimelerin. Supermarket, supermarket. Hemen notumuzu alalım. Supermarket. Böyle okunuyor arkadaşlar. Supermarket diye okunuyor. Okey. Devam edelim. Supermarket dedik. Bu ne olabilir? Okula benziyor. School diyor zaten arkadaşlar. School dediği için okul diyebiliyoruz. Bir saniye. Hemen şunu ayarlayıp devam ediyoruz. Okey. Ne dedik? School diyebiliriz. Bakalım school mu gerçekten? Evet. School. Okay, let's continue with this one. İnsanlar yemek yiyorlar. Muhtemelen bir restoran burası da. Bakalım. Yes, restaurant. Burada bilmediğiniz kelimeleri not almanızı istiyorum arkadaşlar. Burası da bankaya benziyor. O zaman ne diyebiliriz? Bank. Yes. Oyuncak dükkanı. Toy shop. Oyuncak dükkanları. Toy oyuncak demek arkadaşlar. Toy shop da oyuncak dükkanı anlamına geliyor. Okey. Polis arabaları var gördüğünüz gibi. Police station olabilir. Yes. Police station. Burası da çocukların eğlendiği bir alan. Playground olabilir. Bakalım. Playground. Yes. Park. Çocukların oyun oynadığı alan anlamlarına geliyor. Okey. Bu da kalemlerin satıldığı yerlere ne deriz? Kırtasiye deriz arkadaşlar. Kırtasiyenin İngilizcesi de stationery. Notumuzu alalım buraya tekrar. Stationery. Kırtasiye demek. Okey.
Burası film izlediğimiz yer, yani sinema. Otobüs beklediğimiz yer durak, bus stop. Bus stop diye geçiyor. Okey. Yemek yediğimiz yer ya da kahve içtiğimiz yer, kafe. Eczane ne demek arkadaşlar? Eczane de pharmacy demek. Pharmacy eczane anlamlarına geliyor. Pharmacy. Fast food shop. Fast food genelde hamburger gibi, pizza gibi yiyecekleri yediğimiz genel bir isim. Fast food. Hazır yiyecekler anlamına geliyor. Fast food shop'ta bu tarz yemeklerin yiyebileceğimiz, bu tarz yemekleri yiyebileceğimiz mekanlar anlamına geliyor. Library yani kütüphane, kitap okunan yerler. Okey. Fırın, bakery. Okey. Bakery. Cami ne olabilir arkadaşlar? Cami de mosque. Mosque diye yazılıyor ama mosque diye okunuyor. Bu da böyle bir ayrıntımız olsun. Mosque. Havuz ne olabilir? Havuza bakalım. Swimming pool, yüzme havuzu. Swimming yüzme. Pool havuz anlamına geliyor. Swimming pool yüzme havuzu. Bu ne olabilir? Museum arkadaşlar. Müze ziyaretlerine gideriz. Bu tür durumları ifade etmek için museum kelimesini kullanıyoruz. Museum kelimesi, museum müze anlamına geliyor. Bu da mektuplarımızı, kargolarımızı, postlarımızı gönderebileceğimiz yerler anlamına gelen post office arkadaşlar. Post office, okey. Bunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hospital yani hastane. Bookstore, kitap alınan yerlere diyoruz. Municipality, I'm sorry. Municipality de arkadaşlar yine önemli bir kelimemiz. Bu kelimenin anlamı belediye demek. Municipality diye okunuyor. Anlamı belediye.
Okay. Bu ne olabilir? Bridge yani köprü anlamına geliyor. Bridge, köprü. Green grocers, manav anlamına geliyor arkadaşlar. Green grocers, manav. Buraya da notumuzu almış olalım. Manav. Bir daha tekrar edelim arkadaşlar. Buna ne dedik? Süpermarket, school, restaurant, bank, toy shop, police station. Devam edelim. Playground, stationery, cinema, bus stop, cafe, fast food shop. Eczane neydi? Pharmacy, library, kütüphane, bakery, fırın, greengrocers, manav, mosque, cami, swimming pool, yüzme havuzu. Devam edelim. Museum, post office, postane, hospital, hastane. Buraya bookshop diyebiliriz. Kitap satılan yerler, kitapçı. Municipality, belediye, bridge, köprü arkadaşlar. Burada eşleştirmelerini görüyoruz. Karıştırdığınız varsa burada eşleştirme yapıp sonra doğrularına bakarak pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Which one is this? Tabii ki de bakery olacak arkadaşlar. Bakery. Hospital'a ne dedik? Hastane. Library, kütüphane. Bakery de fırın anlamına geliyor. O yüzden doğru cevabımız B, yani ikinci bakery oluyor. Which? Greengrocers'a ne dedik? Manav. Stationery'e ne dedik? Kırtasiye.
K yapamadım. Okey. Mosque neydi? Camiydi. Bu görsele en çok uyan hangisi? Tabii ki de mosque arkadaşlar. O yüzden cevabımız mosque oluyor. Okey. Bir sonraki videomuzda nelerden bahsedeceğiz? Onlardan biraz bahsedeyim. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar şimdi süpermarket, kütüphane, fırın gibi kelimeleri öğrendik. Şimdi de bir sonraki videoda da bu kelimelerin nerede olduğuna bakacağız. Mesela şöyle hemen hızlıca bir şeyler çizeyim. Mesela şu ortadaki kısmı tarif etmek istiyoruz. Diyeceğiz ki 1 ile, şöyle isimler vereyim. 2, 1 ile 3'ün arasındadır. Bunu İngilizce nasıl söyleyeceğiz? Ya da diyebiliriz ki 1, 2'nin yanındadır. Sonra şöyle iki tane uzak bir şeyler çizelim. 1, 2 diyelim yine. 1, 2'nin uzağındadır. Bunları nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.